Değerli arkadaşlar, Musa'nın Yasası programındayız ve yine Mısır'dan Çıkış kitabından devam ediyoruz. Tevrat'ın ikinci bölümü olan Mısır'dan Çıkış ve şimdiye kadar gördük ki Rab İbrahim'e söz verdiği gibi İsrail halkını uzun bir kölelik sürecinden sonra hatırladı, anımsadı onlara verdiği sözü ve Musa'yı gönderdi. Musa abisi Harun'la beraber Firavun'un karşısına çıktılar, dediler ki şu halkı salıvermeni istiyor Tanrı. <laughs> Firavun dedi ki ben tanımıyorum ki öyle bir Tanrı'yı. Şu Yahve dediğiniz Tanrı kim oluyor ki? İşte Rab diyor ki ben kendimi ona göstereceğim. Göreceksiniz. Bütün dünya beni tanıyacaktır. İşte böylece önceki bölümlerde altı ve altıncı bölüme kadar okuduk. Orada artık cesaretlendiriyor Rab Musa'yı ve diyor ki hadi bir daha gidin. Ve yedinci bölümün başlarında şunu okuyoruz. Rab Musa'yı, Harun'u artık gidin diyor. Musa diyor ki bu defa Firavun neden bizi dinlesin ki? Hani ilk defa kayda almadı ki. Rab diyor ki bak seni Firavun'a karşı Tanrı gibi yaptım diyor. Abin Harun senin peygamberin olacak. Yani Harun burada konuşandı. Yani Rabbin sözü, sözcüsü olarak orada görev aldı. Ve Musa ona buyruk verendi. Ve ne diyor? Hani bir tanrı peygamber aracılığıyla nasıl konuşursa sen de Harun aracılığıyla konuşacaksın. Ve Firavun Tanrı'dan korkarcasına, Tanrı'dan korkarcasına senden korkacaktır. Seni o şekilde büyüteceğim gözünde göreceksin. Ve gerçekten de öyle oluyor. İkinci ayet şöyle devam ediyor. Sana buyurduğum her şey abine anlat. O da Firavun'a İsrailleri ülkesinden salıvermesini söylesin. Ben Firavun'u inatçı yapacağım ki belirtilerimi ve şaşılası işlerimi Mısır'da artırabileyim. Firavun sizi dinlemeyecek. O zaman elimi Mısır'ın üzerine koyacağım ve onları ağır biçimde cezalandırarak halkım İsrail'i ordular halinde Mısır'dan çıkaracağım. Mısır'a karşı elimi kaldırdığım ve İsrailleri aralarından çıkardığım zaman Mısırlılar benim Yahve olduğumu anlayacak.
İşte bu neden önemli? Yani Rab öncelikle kendi halkına, İsrail olan halkına kendini kanıtlamak istiyor. Yahve olarak onu tanımalarını istiyor. Ama aynı zamanda diyor ki Mısırlılar da beni tanıyacaklar, görecekler. Gerçek Tanrı kim olduğunu şimdi göreceksiniz. Ve ilerleyen süreçte on bela göreceğiz. Bu belalarla Rab tek tek Mısır'ın bütün ilahlarına yönelik bir bela veriyor. Yani onu net bir şekilde göreceğiz ilerleyen süreçte ve bu şekilde Rab Mısırlıların da inandığı, tapındıkları bu ilahların boş olduğunu tekrar ve tekrar pekiştiriyor. Ve hepsinin üzerinde etkin ve gerçekten güçlü olan bir tek Tanrı vardır. İşte bununla beraber şunu da görüyoruz. Rab diyor ki ben Firavun'un yüreğini nasırlaştıracağım, onu inatçı yapacağım. Şimdi bazıları bunu okuduğu zaman diyor ki ya o zaman Firavun'un ne suçu var ki? Yani gariban orada krallık yapıyor. Tanrı gelip onun yüreğini nasırlaştırıyorsa ne yapsın adam? Aslında öyle değildir. İlerleyen süreçte ne göreceğiz? Yani zaten baştan beri de gördük. Firavun'un yüreği zaten taş gibi sert bir yüreğe ve tutuma sahipti. Ve ilerleyen belalarda, özellikle ilk belalarda hep şunu görüyoruz. Firavun kendi yüreğini nasırlaştırıyor. Kendisi inatçılığı seçiyor. Ve bunu seçtiği için artık ilerleyen daha sonraki belalarda artık Rab ayrıca bir ceza olarak onun yüreğini daha da nasırlaştırıyor. Yani Firavun böyle masum biri değildi. Emin olun gerçekten oldukça gururlu bir insan söz konusu. Dolayısıyla Rab diyor ki yüreğini ben nasırlaştıracağım ki şaşılası işlerimi, belirtilerimi, harikalarımı Mısır'da artırabileyim, çoğaltayım. Herkes görsün gerçekten Tanrı kim olduğunu. İşte böylece okuyoruz sekizinci ayetten. Rab Musa ile Harun'a şöyle dedi. Firavun size bir mucize yapın dediğinde söyle Harun'a değneğini alıp Firavun'un önüne atsın, değnek yılan olacak. Zaten Rab bunu Sina Dağı'nın eteklerinde gösterdi bir kere Musa'ya. İşte böylece Musa ile Harun Firavun'un yanına gittiler ve Rabbin buyurduğu gibi yaptılar. Harun değneğini Firavun'un görevlileri önüne atıyor. Değnek de yılana dönüşüyor. Herkes aa diyor, yılan. Ama Firavun aldırmıyor. Onun da büyücüleri var. Onlar da bir yolunu bulup ellerindeki denekleri atıyorlar. Artık her nasıl yapıyorlarsa onlar da böyle engereklere dönüşüyor. Ama ilginç bir şey oluyor. O arada Musa'nın deneği, yılan olan deneği diğer bu yılanları, engerekleri yutuyor. Yutuyor. Ancak ne diyor? Rabbin söylediği gibi Firavun inat etti. İnat etti. Ve Musa ile Harun'u dinlemedi. Ne görüyoruz? Yani Firavun'un yüreği zaten taş gibi. İnatçı bir insan. İnanmak istemiyor.
İşte böyle bir belirti göstermelerine rağmen izin vermiyor Firavun. Şimdi geliyor birinci bela. on dördüncü ayette şunu okuyoruz. Rab Musa'ya, Firavun inat ediyor, halkı salıvermeyi reddediyor dedi. Sabah git, Firavun Nil'e inerken onu karşılamak için ırmak kıyısında bekle. Yılana dönüşen değneği eline al ve de ki halkımı salıver. Çölde bana tapsınlar. Demem için İbranilerin tanrısı Yahve beni sana gönderdi. Ama sen şu ana kadar kulak asmadın. Benim Yahve olduğumu şundan anla diyor Rab. İşte elimdeki değneği ırmağın sularına vuracağım. Sular kana dönecek. Irmaktaki balıklar ölecek. Irmak leş gibi kokacak. Mısırlılar artık ırmağın suyunu içemeyecekler. Şimdi Mısır topraklarını gidersiniz. Böyle yaklaşırken bile uçakla görürsünüz. Yani bir e, omurgası gibi böyle Nil Nehri duruyor. Böyle bir yılan gibi aslında başından sonuna kadar sağa solu yemyeşil, e, ırmak akıyor. Ama o yeşilin dışında, o ırmağın dışında her taraf çöldür, sapsarı. Yani Nil Nehri ile yaşıyor aslında Mısır ülkesi. Nil Nehri kurusa hayat duruyor. Bir tek Nil Nehri var orada hayat veren. Ve ne diyor? Gideceksin, bu Nil Nehri'ni kana döndüreceksin. Tabii ki Mısır halkı için Nil Nehri artık bir tür tanrıçaydı. Ona tapıyorlardı, onun, ona kurbanlar kesiyorlardı. Nil Nehri bereket tanrıçasıydı. Ama Musa diyor ki beni dinlemediğiniz için Yahve diyor ki ben şu Nil Nehrinizi kana döndüreceğim. Göreceksiniz. İşte aynen de böyle oluyor. on dokuzuncu ayette Rab Musa'yla şöyle buyurdu. Harun'a de ki değneğini al ve elini Mısır'ın suları üzerine, ırmakları, kanalları, havuzları, bütün su birikintileri üzerine uzat. Hepsi kana dönüşsün. Bütün Mısır'da tahta ve taş kaplardaki sular bile kana dönecek. Yani sadece nehirdeki sular değil, bütün sular, Mısır'daki bütün sular kana dönecek. Bu büyük bir felaket. Büyük bir felaket. Musa ile Harun Rabbim buyurduğu gibi yapıyorlar. Değnekle dokunuyorlar Nil Nehri'ne. Bir anda kana dönüyor. Diyor ki görevlilerin gözü önünde değneği kaldırıp ırmağın sularına vurdu. Bütün sular kana dönüştü. Irmaktaki balıklar o anda ölüyor. Ölüyor. Korkunç bir şey ya. Bütün nehir kan gibi akıyor. Çok <laughs> büyük bir felaket bu. Yani orada balıklar ölüyor. Korkunç bir koku da başlıyor. Nereye giderlerse orada artık ne görüyorlar? İşte kan. Kaplardaki sularda kan. Her taraf kan. Evet, Mısır'ın her yerinde kan vardı. Yani bu o dönemki insanlar için, Mısır için özellikle korkunç bir belaydı. Peki Harun ve Musa'nın yaptığı bu mucize karşılığında Firavun ne diyecek? yirmi ikinci ayette okuyoruz. Mısırlı büyücüler de kendi büyüleriyle aynı şey yaptılar. Ha biz de yapabiliyoruz. E yaptınız da ne işe yaradı? Hani siz de kana döndürdünüz bir şeyleri ama bu bir çözüm değil ki. Nil nehrini e, bir şekilde kurtaramadılar. Kurtaramadıktan sonra ne işe yarar? Rabbin söylediği gibi Firavun gerçekten buradan inat ettiğini görüyoruz ve Musa ile Harun'u dinlemedi. Onlara aldırmadan sarayına döndü. Düşünebiliyor musunuz? Bütün halkı feryat ediyor. Herkes işte korkunç bir bu felaketin karşısında ne yapacağını şaşırırken Firavun çekip gidiyor sarayına. O kadar gururlu, o kadar inatçı bir insan. Devam ediyor. Mısırlılar içecek su bulmak için ırmak kıyısını kazmaya koyuldular. Çünkü ırmağın suyunu içemiyorlardı. Dolayısıyla nehrin kenarlarından kuyular kazarak bir şekilde su bulmaya çalışıyorlar. İşte Rabbin ırmağa vurmasının üzerinde yedi gün geçti. Düşünebiliyor musunuz? Bu yani herkesin görebileceği, herkesin koklayabileceği bir belaydı bu. Herkes gördü. Evet, Yahve gerçekten Mısır'ın en büyük bereket kaynağını kuruttu. Gerçekten inanılmaz bir şekilde onu bitirdi. İşte Rab burada öncelikle kendi halkına kendini kanıtlıyor. Bir de bu pagan uluslara, Firavun'a ve görevlilerine gerçek Tanrı olduğunu bununla kanıtlıyordur.